Herkese merhaba. Hiç gerçek olamayacak kadar tuhaf bir yaratık gördüğünüzü düşündünüz mü? Belki de gecenin karanlığında uzun sıska bir figür yanan gözleriyle size doğru yaklaşıyormuş gibi göründü. Ancak yaklaştığınızda bunun yalnızca sarmaşıklarla kaplanmış bir sokak lambası olduğunu fark ettiniz. İşte bu yüzden atalarımızın ejderhalar, tek boynuzlu atlar ya da koca ayak gibi efsanevi yaratıkların var olduğuna inanmasına şaşmamalıyız, değil mi? Ama ya size bu yaratıkların bazılarının aslında gerçekten var olduklarını söyleseydim? O halde gelin birlikte bu efsanelerin ardındaki gerçek canavarları keşfedelim. Tek gözlü devler. Yaklaşık 2000 yıl önce Yunan şairi Homeros, Odisey destanını kaleme aldı. Bu destan Odysseus'un baş döndürücü maceralarını anlatır. Odysseus'un yaşadığı bu maceralardan biri tek gözlü, insan yiyen devlerden oluşan Kiklopların adasına yaptığı yolculuktur. Öyle ki bu adaya vardıklarında Kiklop Polfemos tarafından esir alınırlar. Ancak Odysseus ve mürettebatı biraz kurnazlık ve bir göz oyma ile kurtulmayı başarır. Evet, Odysseus etkileyici bir mit ama bu tek gözlü devlerin gerçek hayatta olduğuna dair bir kanıt var mı? Akdeniz adalarında aslında tek gözlü devasa yaratıklara ait gibi görünen kafatasları bulundu ve bu keşif Kiklop mitini destekler gibi görünüyor. Fakat yapılan incelemeler bu kafataslarının aslında cüce fillere ait olduğunu ortaya çıkardı. Günümüz fillerinin uzak akrabaları olan bu cüce filler, insanların gelişinden çok önce Akdeniz'de dolaşıyordu ve yaklaşık 400 bin yıl önce nesilleri tükendi. Yetişkinleri yaklaşık 1 metre yüksekliğe ulaşabiliyordu. Yani bir Afrika fili yavrusu büyüklüğünde. Ve yavruları ise bir köpek yavrusu kadar küçüktü. Peki bu tatlı canlılar nasıl oldu da korkunç kikloplara ilham verdi? Bir filin kafatasının tam ortasında hayvanın hortumunun bulunduğu bir burun boşluğu vardır. Zamanla hortum çürüyerek kaybolur ve geriye sadece boş bir oyuk kalır. 4. yüzyıldan önce çoğu Yunan fillerle hiç karşılaşmamıştı. Bu yüzden cüce fil fosilleriyle karşılaştıklarında bu deliği bir göz yuvası sanarak onun bir kiklopa ait olduğuna inanmış olabilirler. Yunanların Medusa, Minotor veya Kerberos gibi diğer olağanüstü varlıklara inandığını düşünürsek kiklopların varlığına pek de şaşırmadıkları kesin. Tek boynuz masalı. Tek boynuzlu at mistik bir efsanevi yaratıktır. Ancak günümüzde emojilerde gördüğümüz veya çizgi filmlerde rastladığımız o zarif, boynuzlu at şeklini her zaman taşımıyordu. Batı edebiyatında bu yaratık ilk kez M.Ö. 4. yüzyılda Yunan hekim Ctesias'ın Hintli gezginlerden aktardığı hikayelerde geçer. Anlattıklarına göre bu yaratık solgun mavi gözlü, kırmızı kafalı ve beyaz, kırmızı ve siyah renklerde 3 boynuza sahip bir varlıktı. Ctesias'ın hayvanı bildiğimiz tek boynuzlu atın ilk örneği olabilir. Ancak görünüşe göre bu betimleme büyük otoburlar olan Chiru, Kiang ve Hint gergedanı gibi hayvanların özelliklerinin bir araya getirilmiş bir tasviriydi.
Milattan sonra 77 yılında Romalı yazar Yaşlı Pliny, tek boynuzlu atı vahşi, tek boynuzlu, canlı yakalanması imkansız bir yaratık olarak tanımladı. Ancak muhtemelen o da Hint gergedanından bahsediyordu. Yani büyüleyici tek boynuzlu atın ilham kaynağı büyük ve pek de hoş kokmayan gergedanlar mıydı? Milattan önce 3. yüzyılda İbrani İncil'ini Yunanca'ya çeviren bilginler, İbranice'de reem kelimesini daha önce gergedanlar için kullanılan monokeros yani tek boynuz ifadesiyle karıştırdılar. Bu yanlışlık yaratığın Latince'de unicornus, İngilizce'de unicorn olarak adlandırılmasına yol açtı ve tek boynuzlu at, saflık ve İsa'nın sembolü haline geldi. Peki o spiral boynuzlar mı? Orta Çağ'da denizciler ve tüccarlar Avrupa pazarlarına spiral şeklindeki boynuzları öldürülmüş tek boynuzlu atlardan alınmış diye satarak mistik güçlere sahip olduklarını iddia ettiler. Suyu saflaştırma ve hastaları iyileştirme gibi güçlere sahip olduklarına inanılıyordu. Aslında bu boynuzlar başlarından 2 ila 3 metre uzunluğunda dişleri çıkan bir kuzey kutbu balinası olan narvallara aitti. Narvalların varlığından habersiz olan soylular ve aristokratlar bu boynuzları hevesle satın aldılar. Hatta Danimarka tahtı 1660 yılında tek boynuzlu at boynuzlarından yapılmıştır. Okyanusların dehşeti. Okyanus derinliklerinde gizlenen tüm deniz canavarları arasında en korkutucu olanlardan biri hiç şüphesiz Kraken olmalı. İskandinav sularında doğan bu efsane, denizcilerin eve döndüklerinde anlattıkları, adalar kadar büyük devasa bir yaratığı betimleyen hikayelerle yayıldı. Zaman içinde Kraken'ın görünümü, biçimsiz bir yığından dev bir kabukluya kadar değişiklik göstermiştir. Ancak 18. yüzyılda bugün bildiğimiz görüntüsü, yani ağaç büyüklüğünde dokunaçlara sahip dev bir kalamar veya ahtapot ortaya çıkmıştır. Kraken'ın kalamar benzeri bir dev olarak tasvir edilmesinin kaynağı büyük ihtimalle gerçekte var olan devasa kalamarlardan geliyordu. Bu devasa kafadan bacaklılar 12 metreden uzun olabiliyor. Yani sıradan bir okul otobüsünden daha büyük. Muazzam kalamar Antarktika sularında yaşarken dev kalamarlar kutup ve tropikal bölgeler dışında hemen her yerde bulunabiliyor. İşte 2015 yılında Japonya'daki Toyama Körfezi'nde görüntülenen bir örneği. Dev kalamar yaklaşık 270 kilogram civarında bir ağırlığa sahipken muazzam kalamar onu bile gölgede bırakır ve yaklaşık 500 kiloya kadar ulaşabilir. Yani bir bozayı kadar ağır. Hatta 2004 yılı kadar yakın bir tarihte bile insanlar bizzat Kraken benzeri deneyimler yaşadılar. Jules Verne Trophy yarışına katılan Fransız denizciler, Kraken benzeri bir kalamarla karşılaştıklarını bildirmişlerdir. Mürettebattan Olivier de Kersauson, yaratığın geminin gövdesine yapıştığını ve ancak gemi durduğunda bırakmak zorunda kaldığını anlatmıştır. Bugüne kadar dev kalamarlarla ilgili sadece 250 gözlem kaydedilmiştir ve bunların çoğu kıyıya vuran ölü örnekleri kapsıyor.
Bunun nedeni bu canlıların 1000 metre derinlikte yaşaması ve muazzam kalamarlarınsa 2000 metreye kadar inen derinliklerde bulunmasıdır. Ancak mürettebatlara saldıran Kraken hikayelerini duyduktan sonra belki de bu uzaklık bizim için en iyisidir. Griffin Efsanesi. Milattan önce 5. yüzyıldan bir efsane, Yunan tarihçi Herodot'un Orta Asya'ya yaptığı bir yolculuğu anlatır. Bu yolculukta Herodot, Moğolistan'daki Gobi Çölü'nü geçerken göçebe İskit halkıyla karşılaşır. İskitler ona dört ayaklı, mağarada yaşayan ve yavrularını koruyan vahşi yaratıklardan bahseder. Gagalı, dört ayaklı ve hatta kanatlı olan bu yaratıklar bir kartalın başına ve ön ayaklarına, arka tarafında ise bir aslanın güçlü bedenine sahiptir. Tam anlamıyla bir kuş-kedi karışımı olan bu yaratıklar efsanevi griffinleri anımsatmıyor mu? İlginç bir şekilde Gobi Çölü dünyanın en zengin fosil yataklarından birine sahiptir ve burada Protoceratops kalıntıları bulunmuştur. Üst Cretaceous döneminde yaklaşık 80 milyon yıl önce yaşamış olan bu dinozor, ünlü Triceratops'un atalarından biridir. Otobur olan Protoceratops yaklaşık 1,8 metre uzunluğa ve 180 kilogram ağırlığa ulaşabiliyordu. İri bir yaban domuzu büyüklüğündeydi. Klasik halk bilimci Adrian Mayer, İskitlerin altın ararken Protoceratops fosillerini keşfetmiş olabileceklerini ve bu keşfin Griffin efsanesinin doğmasına yol açmış olabileceğini öne sürüyor. Hem Griffinler hem de Protoceratops kuş benzeri bir gagaya sahip yüzleriyle dikkat çekiyor ve ikisi de dört ayak üzerinde yürüyor. Ancak herkes bu teoriye katılmıyor. Şahin başlı, aslan gövdeli yaratıklar, M.Ö. 2. bin yıl kadar erken bir dönemde Antik Mısır'daki motiflerde de görülmektedir. Yani Herodot'tan yaklaşık 2000 yıl önce. Yunanların M.Ö. 8. yüzyılda Orta Doğu ile ticarete başladığında yeni sanat ve din tarzlarını benimsemeleri daha muhtemeldir. İşte bu dönemde Griffin gibi efsanevi yaratıklar Yunan kültürüne dahil olmuştur. İskitlere gelince belki de Herodot'u altınlarına göz dikmesin diye Griffin hikayesiyle oyalamışlardır. Dev deniz yılanları. Yılanları sever misiniz? Evet mi, hayır mı? Peki 1,5 kilometre uzunluğunda bir deniz yılanı ile karşılaşsaydınız? İşte bu büyük bir hayır olurdu. Dev deniz yılanlarına dair efsaneler, Güney Asya'nın Naga tanrılarından Japonya'nın Ryujin'ine, İskandinavya'nın Jörmungandr'ına kadar dünya genelindeki birçok kültürü kuşatmıştır. Bu efsaneler arasındaki en ünlü olaylardan biri Amerika'nın Massachusetts eyaletindeki Gloucester balıkçı kasabasında yaşanmıştır. 1817 ila 1819 yılları arasında Gloucester deniz yılanı olarak adlandırılan garip bir yaratığın görüldüğüne dair sayısız rapor gelmiştir. Tanımlar değişkenlik gösterse de hemen hemen hepsi yaratığın devasa boyutundan ve yılan benzeri kafasından bahseder. Bu yaratık aslında dev cam göz köpek balığı olabilir. 12 metre uzunluğa ulaşabilen bu balıklar tekneden bakıldığında yılan gibi süzülerek suda ilerlerler.
Ayrıca bu dev balıkların efsanevi yaratıklarla karıştırılması ilk defa yaşanmıyor. 1808'de İskoçya'nın Orkney adalarında Stronsay sahiline 17 metre uzunluğunda bir cam göz köpek balığı leşi vurdu. Ve bu devasa boyut yerel halkı bunun bir deniz yılanının kalıntısı olduğuna inandırdı. Ancak cam göz köpek balığı bu unvana aday tek yaratık değil. Ocak 1860'ta Bermuda'daki Hungry Bay'de bir deniz yılanı olduğu düşünülen başka bir yaratık kıyıya vurdu. Bu seferki bir oar balığıydı. Bu balıklar tüyler ürpertici bir şekilde pullardan yoksundur ve vücutları boyunca kırmızı saç benzeri filamanlara sahiptir. 20 ila 200 metre derinliklerde yaşadıkları için bu balıkları incelemek oldukça zordur. Yalnızca hastalandıklarında veya ölmek üzereyken su yüzeyine çıkarlar. Peki sizce Gloucester deniz yılanı neydi? Bir cam göz köpek balığı mı? Bir oar balığı mı? Yoksa tamamen başka bir şey mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Alev püskürten canavar. Dağlar dolusu altını saklayan, alevler püskürten ve gökyüzünde süzülen efsanevi yaratık hangisiydi? Evet, ejderha. Bu yaratıklara dair efsaneler M.Ö. 2. bin yılın sonlarında Mezopotamya'da başladı. Ancak bu erken dönem ejderhalar daha ince ve yılanı andıran bir biçimde betimleniyordu. 8. yüzyıldan sonra Avrupa'da ejderha figürü kanatlı, dört bacaklı ve devasa yaratıklar haline geldi. Ateş püskürtmeleri ise Hristiyanların ejderhaları şeytan ve cehennem ateşiyle ilişkilendirmesiyle ortaya çıktı. Diğer yandansa Doğu Asya ejderhaları var. Bu yılan benzeri yaratıklar bilge olup genellikle suyla ilişkilendirilir ve sakin doğalarıyla bilinirler. Aslında bu sorunun cevabı daha basit. İlk insanlar devasa hayvanların fosillerini bulduklarında hayal güçleri doğal olarak korkutucu canavarlar yarattı. Örneğin bir şövalye tarafından öldürülen yılan benzeri bir ejderha. Efsaneye saygı göstermek adına bu kafatasından esinlenerek bir heykel bile yapıldı. Ancak 1800'lerde zoologlar bu kafatasının aslında yünlü bir gergedana ait olduğunu keşfettiler. Evet, gergedanlar sadece tek boynuzlu atlarla değil, ejderhalarla da karıştırılmıştı. Dahası 16. yüzyıl Çin'inde bir saray hekimi tarafından yazılan tıbbi bir rehberde ejderha kemiklerinden yapılan bir ilaçtan söz ediliyordu. Fakat bu kemikler aslında fosillerdi. Muhtemelen bu fosiller Trias döneminden kalma ve yaklaşık 5 metre uzunluğunda. Suda yaşayan Dinocephalosaurus orientalis adlı sürüngene aitti. Yılan benzeri vücut yapısı Çin ejderhalarına şaşırtıcı derecede benziyordu. Ki bu ejderhaların kanatları yoktu ve gökyüzünde yüzdükleri söylenir. Daha psikopat bir teoriye göre ejderhalar insan zihninde atalarımızın korktuğu tüm yırtıcıların, yani büyük kedilerin, yılanların, timsahların ve yırtıcı kuşların bir birleşimi olarak ortaya çıktığıdır. Tüm ilk ejderhalar büyük, yılan benzeri varlıklar olarak tasvir edilmişse bunların büyük yılanlardan esinlenmiş olabileceğini düşünmek çok da abartı sayılmaz, değil mi?
Dağların gizemli yaratıkları. Dünya genelinde insan maymun melezi varlıklara dair pek çok efsane anlatıla gelmiştir. Avrupa'nın vahşi adamından Himalayaların gizemli Yetis'ine kadar. Ancak en ünlüsü Kuzey Amerika'ya özgü Bigfoot veya Sasquatch'tır. Ve bu efsanenin kökleri yerli halkların inanışlarına dayanır. Günümüzde bile bazı insanlar bu yaratıkların vahşi doğada varlığını sürdürdüğüne dair kanıtların bulunduğunu iddia ediyor. 1935 yılında Hong Kong'da keşfedilen devasa bir azı dişi Bigfoot'a inananlara bir nebze de olsa umut verdi. O zamandan bu yana Çin, Vietnam ve Hindistan'da da devasa fosilleşmiş çene ve dişler bulundu. Ancak bu kalıntılar orangutanın akrabası olan Gigantopithecus adlı tükenmiş bir maymuna aitti. Soyu tükenmiş bu maymun yaklaşık 12 ila 8 milyon yıl önce Asya'da yaşamış, 3 metreden uzun boyu ve 550 kilogram ağırlığıyla oldukça etkileyici bir yaratıktı. Günlerini dört ayak üzerinde ağır adımlarla dolaşarak ve bitkilerle beslenerek geçirirdi. Efsanevi yaratıkların peşine düşen kriptozoologlar, yani varlığı kanıtlanmamış canlıları arayan bilim insanları, Gigantopithecus'un akrabalarının hala Bigfoot'un görüldüğü bölgelerde yaşıyor olabileceğini öne sürüyor. Ancak bazı Bigfoot meraklıları bu iddiaları kabul etmiyor. Onlara göre Bigfoot daha çevik ve iki ayak üzerinde yürüyen bir varlık. Yani onu 3 metre boyunda bir orangutan gibi düşünmek doğru değil. Dikkat çekici kentor. At binmek zor iş. Önce atı ahırdan çıkarmanız, sonra tüm ekipmanı üzerine yerleştirmeniz, ardından binmeye ve üstünde kalmaya çalışmanız gerek. Peki ya atla bir bütün olsaydınız, her şey daha kolay olmaz mıydı? İşte Yunan mitolojisinin yarı insan yarı at efsanevi yaratıkları kentorlar burada devreye giriyor. Bu ilginç yaratıklar Tesalya ve Arkadya dağlarında yaşadıkları rivayet edilen efsanevi bir ırktı. Kentorların nasıl ortaya çıktığına dair birkaç hikaye var ki hiçbirinin çocuklara uygun olduğunu söyleyemem. Bir rivayete göre Centaurus adlı bir karakterin kısraklarla olan yakın ilişkisi sonucu bu ırk doğmuştur. Hayvanlarla içli dışlı ilişkiler bir yana, gerçekten de dört nala koşan yarı insan yarı at varlıklar olmuş olabilir mi? Hayır, ama bu yaratıklar belki de gerçek bir gözlemin ürünüydü. Milattan önce 510 ila 323 arasındaki erken klasik dönemde insanlar henüz at binmiyordu. Dolayısıyla doğulu göçebe savaşçılar olan İskit atlıları akınlar yaptığında korkmuş Yunanlılar binici ve atı tek bir yaratık olarak görmüş olabilirler.
Benzer durumlar at biniciliğine aşina olmayan kültürlerin at binicileriyle karşılaşmasıyla da yaşanabilir. Örneğin İspanyollar Meksika'yı işgal ettiğinde yerli Aztekler ve İnkalar insan ve hayvanı tek bir varlık zannetmişlerdi. Ancak yarı insan yaratıkların varlığına sebep olan tek neden bu olmayabilir. Geç Yunan Bronz Çağı'nda günümüz Suriye'sindeki Ugarit'te insan ve at arka bacakları olan terakota figürleri keşfedildi. Yunanlar bu figürleri doğudaki diğer medeniyetlerle savaş, ticaret veya seyahat yoluyla etkileşime geçerek benimsemiş olabilirler. Evet, bu efsane biraz hayal kırıklığı yarattı. Peki sizce bu yaratıklar gerçekten varlar mı yoksa anlatıla gelen hikayelerin ürünü mü? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.